Evet Tosun Paşalar. Alın bakalım. Evet. <clears throat> İneklerimiz, erkek danalarımız otu çok görmüyorlar. Çünkü ot genelde dişi hayvanlarımız için, süt yapması için. Ama ot verince de çok güzel yiyorlar. Buraya biraz topladık. Mustafa gelince onlara vereceğiz. Samanları, şey, otları. Mustafa. A, kamyonun arkasından gel oğlum. Ha, oradan gel. Mustafa da geldi. Ne var mı? Yoktur. Şeyleri. Aferin oğlum bak.
Yiyeceğiz mi? Ot.
O topladım bak. Ha? Bunlara ver oğlum. Önce buradan. Senin senin kamyonu yiyecek herhalde Mustafa bu. Kamyonu yiyecek herhalde.
Benim mi?
Ee,
Ben şey
yalar anca değil mi? Yiyemez. Sen seviyor musun bu danaları ya Mustafa? Bunlar inek mi dana mı? Erkek olana dana deniyor değil mi? Kız olana inek deniyor.
Baba.
He?
Baba.
Top gibi mi oldu?
Baba.
Vay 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 vay.
İnekler mö mü diyor Mustafa?
Ha?
İnekler mö mü diyor?
Bak ne kadar büyük top. Top yaptım ben bir tane. Bak ne kadar da büyük top.
Hani? Top mu yaptın sen onu?
Hı? Baba.
Efendim?
Ba baba.
Efendim?
Ben de yerlere vuracağım.
Ne yapanları vuracaksın?
Aferin.
<laughs> Doğru mu yediler?
Aferin. Aferin.
Aferin size. Öyle girme oğlum oraya.
Ha?
Öyle girme, orası tehlikeli. Oraya girilmez baba.
Nereye?
Oraya girilmez.
Oraya girme.
Hayır, sam yemliğe de girilmez.
Kapalı top. Ama benden korkuyorlar ki.
Ne olsun, gelebilirler. Sen düşersen korkarsın.
He?
Sen oraya bir daha girme babacığım. Tehlikeli, tamam mı?
Ama vursam demiştim.
Bura, hayır, vurma da buraya da girme oğlum.
O, o.
Top yapma ya, ayrı ayrı ver, hepsi yesin. Parça parça onu götür, orada bir parçala. Daha güzel olur.
Sen, o, o. Yine sopamı aldım.
Hmm.
Gidiyorum.
Gidiyor musun?
Buraya koydum. Sen de hadi.
Korkutma oğlum. Oraya girme diyorum sana. Hayır Mustafa'm. Çok tehlikeli iş yapıyorsun. Bak geliyorlar, korkacaksın şimdi. Süserler sana zarar verirler. Seni süserlerse
Gördün mü?
sen girme oraya. Bir daha görmeyeyim öyle bak. Buraya sana te- tek başına seni buraya göndermem.
Ha?
Bir daha girme öyle. Onların içine girdin mi çıkamayabilirsin orada.
Çıkarıyor.
Hayır, girme. Yasak girmek, tamam mı?
Anne bak ne kadar büyük top. Ama ikisine dokunacak.
Hadi git de annen eşofmanını düzeltiversin git. Eşofmanını düzelsin. Hadi git. Ya da gel bana. Bana gel.
Baba yiyemiyor. Yiyemiyor.
He.
Yiyemiyor inek Yiyemiyor.
Yiyemedim ya. Yiyemedim ya.
Ha? Uzak orada onlar. Öteki ineğe verdim.
He.
Sana.
Onlar yetişemiyor değil mi ona?
Ha?
Alamıyorlar değil mi?
Papatya. Baba papatya koparmışsın.
Hani papatya mı var?
Ha?
Ha.
Anneme hediyem var benim.
İnek papatya yer mi?
Anne sana hediyem var. Hediye, hediyem var. İstediğin sıra.